İbrahim Acar. Havalar soğuk olduğundan biraz işlerimiz durgun. Malum enflasyon, işte piyasanın durumu, insanların parasızlığı. Yani nakliye yapamıyoruz, yani insanlar dışarı çıkamıyorlar. Yani geçim sıkıntısı. İnsanların çok geçim sıkıntısı var. Yani nasıl anlatayım sana? Ya şu an işle ilgili herhangi bir şeyimiz yok. Çok şükür. Adam olana yeter. Elhamdülillah çok şükür. İşte bir problemimiz yok. İş olur olmaz. Piyasa zaten şu an yani malumunuz enflasyon var, insanların sıkıntısı var. Yani herkes geçim derdine düşmüş. Fiyatlar sadece sıfırda değil, ikinci elde de artar. Ya şimdi şöyle söyleyeyim sana. Bizim milletimizde biraz merhamet, biraz değil, merhamet kalmamış. Şimdi nedir? Adam diyor ki dolar yükseldi, ben yok. Tabii alakası olan yerler de var. Onlara bir şey demiyorum. Şimdi bugün dolar yükseldi, sen bunun fiyatını yükselttin. Yarın dolar iniyor. Adama diyorsun ki kardeş dolar inmiyor. Fiyatını indir. İndirmiyorlar. Yani fırsatçılık oluyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani acıma yok. Acıma yok. Hiçbir şekilde acıma yok. Her zaman altta kalan gariban. Her zaman ezilen gariban. Zengine hiçbir şey olmuyor. Zengin malına zengin kattı. Eskiden insanlar üç sınıfa ayrılırdı. Fakir, orta derece ve zengin. Kalktı. Orta derece insan kalktı. Şu an zengin tam zengin, fakir de tam fakir. Zengin servetine servet katıyor, fakir de en altta eziliyor. Şimdi bugün bir ikinci el yatak odası komple takım bazında diyelim. Komple takım bazında. Yani en lüksü 20-25 bin lira. İkinci el ama kalitesine göre değişiyor. 10 bin liradan başlıyor, 25 bin liraya kadar çıkıyor. Bugün bir buzdolabı ikinci el kalitesine göre değişiyor. Yani 2500'den 3000 liradan başlayıp 10 bin liraya kadar çıkan var. Çamaşır makinesi misal. Çamaşır makineleri en düşük kalite 2,5'tan başlar, 10'a kadar yine çıkar. Kalite bir sunta var, bir medefe var. Tabii insanların isteğine göre biz o şekilde yapıyoruz. Yani kendi biz sıfır ürünlerimiz de var. Şu arkamda gördüğünüz dolap misal sıfır üretim. Sıfır üretim daha ucuz maliyete. Misal diyelim ki bugün bir marangoz, biz seri üretim yaptığımız için bugün bir marangoz bu dolabı normal müşteriye 30 bin liraya çıkarıyorsa biz buradaki satış fiyatlarımız misal 25 bin lira. Fiyatları biraz biz esnetiyoruz. Hem millet alabilsin, alım gücü olsun. İşte yani ticaret olsun, dönsün yani.